Sevgili ebeveynler, herkese merhabalar. Ebeveyn YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Sizlerle bugün bu videoda Koç burcu bebeklerin özelliklerini konuşacağız. Olumlu yanları, bizi zorlayabilecek yönleri, büyürken bizden beklentilerini konuşacağız. Yeteneklerini, hobilerini, belki de uygun meslek adayları, uygun meslekler neler olabilir bunları konuşuyor olacağız hep beraber. Evet, eğer ki bebeğiniz 21 Mart 19 Nisan arası doğumluysa doğru yerdesiniz. Koç burcu bir bebeğiniz var demektir. Her sene güneşin geçişi itibariyle böyle birkaç saat önce, birkaç saat sonra geçiş olabildiği için bazen 20 Mart doğumlular, bazen 18 Nisan, bazen 20 Nisan doğumlular halen daha Koç burcu olabiliyor. O yüzden eğer böyleyse kontrol etmenizi tavsiye ederim. Koç burcu bebeğiniz için doğru yerdesiniz tekrardan. Hadi başlayalım şimdi beraber. Evet, Koç burcu bebeklerimiz doğası itibariyle ateşli, hareketli, başlamak isteyen öncü karakterlerde çocuklardır. O yüzden eğer ki Koç burcunda bir bebeğiniz varsa evin içinde bol miktarda aksiyona, koşturmacaya, oyunlara hazır olun. Çok fazla böyle yerinde durmayı seven, duraksayan, ne yapacağını bilemeyen bir yapı beklemiyoruz burada. Çünkü Koç burcu demek ateş elementi ve öncü nitelik demek. İkisi de başlatmakla ilgili. Fiziksel enerjiyle harekete geçme güdüsüyle bağlantılı. O yüzden çocuğunuz her şeyi ilk önce denemek isteyecektir. Deneyimle, görerek, deneyerek anlayan yapıda olacaktır. O yüzden siz aman ne kadar bunu yapma deseniz de yine de onu yapıp ondan sonra bir böyle yapmaması gerektiğini görüp ondan sonra vazgeçmeyi tercih edecektir. O yüzden evin içinde her türlü köşeleri korumak, işte ateşli, alevli, yangınlı şeyleri çok daha böyle korunaklı bir yer içinde tutmak önemli olacak. Çünkü Koç burcu çocuğumuz önce bir eliyle dokunmak isteyecek, önce ne olduğuna bakmak isteyecek, ondan sonra sevip sevmediğine karar verecektir. Hareket etmek, öncü olmak, ilham vermek, ilham dolu olmak Koç burcu bebeğinin, Koç burcu çocuğunun en önemli özellikleri. Her zaman genç bir ruha sahip olacak olan bir kişiden bahsediyoruz. O yüzden şu anda 7'sine ise 70'inde de odur konusu kesinlikle Koç burcu bebekleri için en doğru şeylerden biri diyebilirim sizlere. Bu yaşlarda, bu aylarda nasıl tavırlar sergiliyorsa bilin ki daha ileride de benzer tavırları sergilemeye devam edecek. Hızlı deneyen, denediklerinden bazen pişman olan, bazen maymun iştahlı davranabilen, her şeye aynı anda el atan bir yapısı olabilir. Ama bununla beraber de aslında eve neşe veren, mutluluk veren ve keyif dolu bir yanı olacaktır çocuğumuzun kesinlikle. Önce başlayan, fiziksel enerjisi güçlü olan, ilham veren bir yapısı olacak dedik. Aceleci tavırlar söz konusu olacaktır. O yüzden Çabuk başlayıp çabuk vazgeçmeler, başlarken, hareket ederken farkında olmadan başını, kolunu çarpmalar, ufak tefek kazalara açık olmalar söz konusu olacaktır. Bu anlamda da dikkatli olmak gerekecektir. Dikkati çabuk dağılabilir çünkü çabuk kavrayan, hızlı düşünen, zeki çocuklardır Koç burcu bebekleri ve çabuk dikkatleri dağılır bu yüzden. O yüzden oyalayacak bir şeyler keşfetmeniz gerekecektir sürekli. Bu belki birazcık sizi yorabilir ama hep böyle bir farklılık, yeniliğe doğru el atmak isteyecektir. Arkadaşları arasında ve aile içinde de lafı geçsin ister. O yüzden inatçı yapısına ve ben bunu böyle istiyorum demelerine şimdiden hazırlansanız iyi olur. Sizden, hani sizin lafınızı dinlemeden önce kendi lafını dinletmek isteyebilir ne olursa olsun. Bu da ister istemez eğer ki daha büyük bir abisi, ablası varsa ya da daha küçük yaşta bir kardeş varsa arada bir böyle benim lafım geçsin diye güç savaşlarına sebep olabilir ister istemez. Kendi bildiğini okuyan bir yapısı olacağı için özgüvenini erken yaşta geliştirecektir. O yüzden yapmak istediği şeylerde desteklemekte fayda var. Çünkü harekete geçerken hayır demek, durdurmak uzun vadedeki özgüvenini olumsuz yönde tetikleyebilir gibi duruyor. O hevesini beslemekte fayda var her zaman için. Spora oldukça yetenekli çocuklardır. Hangi alanlara, hangi hobilere yönlendirelim derseniz spor, daha fiziksel gücün olduğu her türlü çalışma, oyunlar, sokakta olmak, dışarıda olmak, beraber yapılan çalışmalar hep Koç burcu için daha uygun. Burada beraber yapılan çalışmalardan kastettiğim şey şu: bir takım oyuncusu değildir Koç burcu. Kendi lafını geçirmek ister, liderliğini ortaya koymak ister. O yüzden Koç burcu bebeğimizin kendi kararlarını alabileceği, inisiyatif alabileceği ortamlar yaratmakta fayda olacaktır her zaman için. Peki, biraz olumlu yanlarını gördük. Evet, liderlik ele alıyor liderliğini, inisiyatifi ele alıyor, hızlı harekete geçiyor. Çok zeki, çok güzel kararlar alan bir bebek. Olumsuz yönlerde inatçılığıyla bizi birazcık yorabilir gibi duruyor. Uygun bölümler, uygun hobiler dediğimizde daha böyle sporlar, harekete geçmeler, inisiyatifi ele alma gibi durumlar söz konusu. Meslek olarak baktığımızda yine daha böyle liderliği tek başına ele alabildiği meslekleri kullanmak, meslekleri tercih etmek isteyebilir. Ne olabilir örneğin? Bir firmanın lideri olmak isteyecektir. Ama öte yandan bir cerrah olabilir mesela. Bir ameliyathanede tek başına birçok şeyi yapabilen, kesip biçme işlerinden çok iyi anlayan bir karakter olabilir. Sporcu olabilir yine. Tek başına harekete geçtiği birçok meslekte yer alabilir. Yeraltı kaynaklarıyla, madenlerle, ateşlerle, camla, kesici aletlerle çok bağlantılıdır. Bütün bunların yer aldığı sektörlerde liderliği ele alabileceği pozisyonları tercih edecektir.
Çok hızlı bir zekaya, çok keskin bir zekaya sahip olduğu için daha matematiksel işlemlerin olduğu ancak aşırı detaya girilmeyen şeyleri tercih edecektir. Yani bir finans, bir muhasebe değil belki ama daha pazarlamanın başında, bir bölümün başında, bir departmanı yönetir şekilde görebilirsiniz Koç burcu bebeğinizi. Biraz daha özel sektöre ve birazcık daha kendi başına çalışmaya daha yatkın ve açık bir yapıyı gösterdiği için de daha çok devlet ve kamunun içindeki bölümlerdense belki kendi işini kurmak gibi şeyleri de uzun vadede tercih edebilir. Zekasıyla herkesin dikkatini çekecek olan, afacanlığıyla kendini herkese sevdirecek olan bir bebekten bahsediyoruz. Tabii ki en başta dediğim gibi o afacanlıklar ve meraklı yapı nedeniyle biraz kazalara açıklıklar, düşmeler, kalkmalar da söz konusu olabilir. O yüzden belki büyüme esnasında biraz daha bunlara dikkat etmekte fayda var. Onun haricinde herkese, bütün aileye neşe ve mutluluk getireceğinden emin olabilirsiniz Koç burcu bebeğinizin. Sağlıkla büyüsün. Ebeveyn YouTube kanalında tekrardan buluşmak üzere diyorum. Görüşmek üzere, sevgiler.